Paramızın değeri var mı sizce?
Bence yok.
Evet.
Aynen geldiği gibi gidiyor.
Evet.
Hiç paranın kıymeti, haddi var, hesabı yok.
Peki oy ver, yarın seçim olsa kime oy verirsiniz?
AK Parti. Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Aynen biz onun verdiği desteğiyle, yardımıyla, yaptığı yardımlarla ayaktayız. Şu ana kadar ayakta isek onun sayesinde.
Evet, kesin.
Evet, aldığımız çocuk yardımları, erzaklar, üç aylık nakdi yardımlar hep onun sayesinde. Başka bin lira aldığımız destek hep Cumhurbaşkanımızın sayesinde.
Evet.
Aynen. O olmazsa biz de yokuz. Evet, onu çok seviyoruz.
Oğlum teşekkür ederim. Sağ olun.
Değeri yok.
Evet.
Başka hiçbir şeyin değeri yok yani. yüz liraymış, iki yüz liraymış. Üstündeki resimler bizim için değerli. Mustafa Kemal Atatürk olsun, Yunus Emre olsun. Onlar değerli. Cahit Arf olsun. Bunlar değerli bizim için. Başka paranın bir değeri yok yani bizim için. Başka bir soru?
Evet, canın sağlığı. Sizce ülkemizin parası değerli mi?
Ülkemizin parası değerli değil abi.
Evet.
Birçok ülkede biliyorsunuz zaten bizim paranın haberleri bile yok bizim paradan. Yani ama biliyor, dolar olsa başka tüm ülkelerde biliniyor yani.
Evet. Yanı başımız Bulgaristan'da bile üç dört kat değerli param, paramızdan, bizim paramızdan, onların parası.
Abi işte Bulgaristan daha iki yıl yani zamanında tarihte bize boyun eke, boyun eğen insanlar şimdi paraları burada alıp uçuyor biliyorsunuz.
Evet. Paramızın değeri var mı abi?
Bence şu an yok. Yani bir sigara yirmi lira, benzin anasının gözü, piyasayı gördünüz. Bence yok.
Cumhurbaşkanımız dedi ki e, sigaradan yüksek vergi alacağız. Bir vergiyi oradan alacağız. Sizce doğru mu abi? Doğru mu? Karar mı?
Alsın mı abi, yapacak bir şey yok. Başkanımız diyorsa alsın. Görüşürüz.
Teşekkür. Paramızın değeri var mı? Türk lirasının para değeri var diyorsunuz.
Yani para mı var?
Evet. Para da yok, değeri de yok diyorsun abla.
Bir şeyin değeri kaldı mı ki? Hiçbir şeyin değeri yok. İnsanlık, insanlığın değeri yok yani.
Evet.
Gerçekten.
Kesinlikle abla. Kesinlikle yok hiçbir şeyin değeri.
Yani ev, bir ev kirası, benim oturduğum binada ev kirası olmuş bir milyar, iki artı bir ev. Asgari ücret iki bin dört yüz. Gel geçin.
Evet abla.
Yani bitti.
Kesinlikle abla.
Türkiye'yi bitirdiler. Çok özür diliyorum, affedersiniz.
Abla.
Diyor ki hak etmiyorsunuz ama sıçtınız ülkenin içine. Ha bunlar sıçtı ülkenin içine.
Paramızın değeri var mı?
Var. <laughs> Bence var.
Var. Paramız değerli diyorsunuz.
Değerli. Bana göre değerli.
Peki e, kazandığımız parayla hangi ülkeye gidip tatil yapabiliriz? Yani değerli olan.
Paramızda mesela.
Hiç düşünmedim. Ben Türk ülkelerini, Türkiye gezsem yetecek bana.
Ama değerli diyorsunuz paramız.
Bana göre değerli.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Değeri yok.
Değeri yok diyorsunuz.
Evet. Değeri nasıl olsun?
Evet.
Dolar olmuş altı yetmiş iki. Nasıl var değeri?
Evet.
Yok değeri ya.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Ne değeri var ki? Elimizde görüyoruz aldığımız parayı. Aylıklar yeterli mi işte?
Evet abla.
Faydası olacak mı konuşmamızın?
Yeter herhalde.
Abla belki olur ya. Ne bileyim, belki olur. Dinliyorlar.
Evet, emekli maaşları öldü bitti. Bir kilo et bile alamıyoruz bak. İnanın. Teşekkür ederim.
Sağ ol abla, kolay gelsin. Türk lirasının değeri kaldı mı? Değeri var mı?
Değeri var mı? Türk lirasının değil mi?
Evet, Türk parasının değeri var mı?
Yani halen daha var.
Paramız değerli diyorsun abi.
Değerli.
Bir alışverişte de değerini görebiliyor muyuz abi?
Bizim para.
Alışverişlerde.
Tabii ki de yani görebiliyoruz.
Evet.
Bizim Türk lirası her zaman değerlidir.
Türk'ün değeri gitgide düşüyor.
Gitgide düşüyor diyorsun.
Ee, biliyorsunuz global piyasada e, petrol bazlı fiyatlar düştükçe bize petrol yükseliyor. Bu da Türk lirasının endeksi bence. Bu yüzden düşüyor yani.
Düşüyor abi. Değerimiz düşüyor diyorsun abi.
Düşüyor. Evet düşüyor. Gitgide düşüyor.
Peki abi ne, yap ne yapmamız lazım değerini yükseltmek için? Devletin ne yapması lazım ya da?
Devletin e, çiftçilik ve hayvancılığı geliştirmesi lazım. Ancak bu şekilde dışa bağımlılıktan kurtulursak hem enerji hem ithalat bağımında o zaman değerimiz yükselir.
Evet.
E, bu kadar.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Yok.
Paramızın değeri bitti diyorsunuz.
Evet.
Evet. Geçim sıkıntısı nasıl peki? Geçinebiliyor muyuz?
Sar. Çok zor.
Çok zor.
Bu şartlarda her şey pahalı. Her şey artıyor. Marketler, pazarlar. Fiyatlar iki katı. Çok zor yani geçinmek.
Evet, kesin.
Asgari ücret belli, e, kiralarımız belli, ev kira. Mesela ben kirada oturuyorum.
Evet.
Şu anda bin liradan ya da dokuz yüz bin liradan aşağı kira yok.
Kira yok.
Asgari ücret belli. Bu insan üç çocuk ya da bir tane çocuğu olsa bile çocuğun masrafı, ev kirası, elektrik, su, doğalgaz. Nasıl yani, geriye ne kalıyor ki? Sosyal aktiviteye harcayacak hiç para kalmıyor zaten.
Kesinlikle.
Evet.
Peki yarın seçim olsa hangisine verirsiniz? Söyleyebilir misiniz?
Vallahi şu anda <laughs> hiç kimseye vermem çünkü hepsi aynı.
Hepsi aynı kesinlikle. O zaten en, en fikiriz.
E, herkes aynı. Herkes kendi çevresine, kendi cebine bakıyor.
Evet.
Yani ne Tayyip ne de bir başkası benim için. Zaten ortalığı görüyorsunuz.
Evet.
İnsanlar böyle şey gibi dolanıyorlar.
Pandemi döneminde bayağı bir sıkıntılar yaşadı insanlar.
Evet, ben şöyle söyleyeyim. Ben mesela kiramı iki ay ödeyemedim. Ödemedim. Söyledim ev sahibine. Gene Allah'tan ev sahibim anlayışlı da bir şey demedi. Ama sonuçta yine de ödenecek o para.
Allah razı olsun.
Evet.
Kesinlikle yani o para ödenecek.
Sözde e, faturalarımız hiç yazılmayacaktı ama faturalar hep geldi.
Evet.
Ama eşim, benim eşim mesela marangoz. E, İnsanlar bu dönemde eve kimseyi almadıkları için bir iş yaptırmadılar. E biz iki üç ay evde yattı. Hangi parayla geçineceğiz? Faturalar işliyor, market.
Yani ister istemez zor durum tabii ki oluyor.
Kesinlikle oldu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Para her zaman değerli.
Evet, Türk lirası?
Türk lirası da değerli.
Değerli.
Değerli. Değerli. Para değerli.
Evet abi, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Liramızın değeri mi?
Yok abi. Yok maalesef.
Bence yok.
Yani paramızın hiç değeri yok o zaman.
Yok abi.
Ya var ama bazı ülkelere göre var bence.
Aynen.
Evet.
Mesela Almanya'da yaşayan benim akrabalarım var. Yani adam euroyu bozdurup Türkiye'de krallar gibi yaşayabiliyor. Mesela bin euro bozdurup yedi bin lira. Senin benim mesela asgari ücret iki bin lira. Gelip altı yani üç aylık maaşımı alıyor adam. Yani bir bin euro üzerinden. Orada çalışıyor bir ay oysa. Yani o yüzden Türk lirasının
Biz paramızı bozdurup nerede yaşayabiliriz mesela? Bir örnek verebilir miyiz?
Afrika ülkelerinde yaşayabiliriz.
Aynen, Afrika.
Bir Afrika örnek gösteriyoruz.
Aynen. Ya da bir Antarktika'da yaşayabiliriz.
<laughs> Evet, teşekkür ettim, sağ olun. Sizce paramız değerli mi abi? Türk lirası değerli mi abi?
Kimsede para yok, değerli olsun. <laughs> Değeri yok ki yani.
Olmayan paranın değeri de yok diyorsun abi.
Tabii canım, olmayan para ne değeri var? Herkes açsız geziyor işte.
Paramızın değeri var mı?
Şu an tam güzel yerinde sordunuz. Ee, yani bu şekilde giderse bence fazla yok.
Yok.
Bence yok yani. Yani şu az önce alışveriş yaptım, çok fazla para harcadım. Eskiden daha fazla şeyler alıyordum sanki diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Kesinlikle teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Abi sizce paramız değerli mi? Paramızın değeri var mı?
Yok.
Sizce paranın...
Değersiz. Çok sıkıntı yani.
Çünkü siz esnafsınız, sizin daha iyi bilmeniz lazım.
Çok değersiz yani.
Evet, çok değersiz.
Çok kötü yani. Hele koronadan daha kötü. Koronada işler de kötü.
Evet, pandemi döneminde dev- devlet destek çıktı peki? Pandemi
Yok, hiçbir destek almadım ben. Hiçbir destek. Üç kere başvurdum, destek meslek yok. Yani.
Evet tamam.
Yok mu?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kendinize.
Sizce Türk lirası değerli mi abi?
Türk lirası aslında o kadar da değerli değil. Değeri kalmadı o kadar yani.
Evet.
Dolar, euro, altın yükseldiği zaman biraz daha Türk parası yani değersizleşti benim gözümde.
Avrupa'nın parasına göre bizim paramız değer kaybetti diyoruz.
Kaybetti, evet. Evet. Şu anda Türk parası o kadar değerli değil yani.
Evet.
Dolar ve euro yanında değersiz benim gözümde.
Evet, kesinlikle teşekkür ederim. Sizce paramızın değeri var mı? Türk lirasının değeri var mı?
Bizce yok.
Evet.
Paramızın değeri yok. Ee, ikimiz de çalışıyoruz aslında. Hatta evleneceğiz. Ee, alışveriş yapıyoruz sürekli. İkimizin de maaşı var. Ama yine de ikimize de yetmiyor. Yetiyor mu?
Yetmiyor.
İki maaşken yetmiyor diyorsunuz.
Ya yetiyor aslında ama e, zor yetiyor. Bir de tek maaş asgari ücret çalışan insanlara hiç yetmiyor bana göre.
Evet.
E, bugün mobilyası olsun ya da mobilya bırakın yani gıda sektöründe olsun her şey iki katı, üç katı sürekli zamlanıyor. Ama buna endeksli olarak asgari ücret ya da ne bileyim bizim Türk liramız değerlenmiyor veya bir değer katmıyor. O yüzden paramızın bence pek bir değeri yok. Başkanımız tam çocuk yapın diyor, evlenin diyor.
Evlenin tabii.
Ya bunlar güzel şeyler. Ben de diyorum herkes evlensin, herkes çocuk yapsın ama bunun arkasını doldurmak lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Nasıl çocuk yapacak insanlar? Tek maaşla geçinen bir aile bir çocuğu var. İkinci çocuğunu neye dayanarak yapsın, nasıl yapsın? Şimdi çocuk yapsın, okutamasın mı? İyi bir gelecek sağlayamasın mı çocuğuna?
O yüzden komik geliyor bana. Bu şartlarda çocuk yapın demek kolay ama e, bir fikir vermek lazım ya da bir yardımcı olmak lazım. Ben böyle düşünüyorum yani.
Evet.
E, bu <laughs> yani fiyatların artması da araba sektörü olsun ya da inşaat sektörü olsun bizim paramızın değerini kaybettiğinin bir göstergesi bence. O yüzden paramız bence kesinlikle değerli değil.
Kesinlikle.
Hatta günden güne değer kaybediyor. Biz Edirne'de yaşıyoruz. Aslında Edirne'liyiz.
Ya güzel.
Ee, işte pasaportlarımız var. Bazen Bulgaristan'a çıkıyoruz. Oradan alışveriş yapıyoruz. Bundan üç sene beş sene önce bir Türk lirası işte atıyorum üç dört lirayken bu şu an tam tersi. Yani o yüzden paramız değer kaybediyor. Değer kazanmıyor. Paramız değersizleşiyor her geçen gün.
Bulgaristan'a göre kaç e, kaç leva alıyorsunuz mesela? Burada dö- bir
Şu ya uzun zamandır çıkmıyorum. Çünkü dört senedir burada yaşıyoruz zaten. Ama işte kardeşlerimiz, abilerimiz gidenlere soruyoruz. E, eskisi gibi değil diyorlar. Artık oradan da bir alışveriş yapmanın mantığı kalmadı. Ki zaten Edirne'de bugün her cuma cuma pazarı olur, ulus pazarı olur, büyük pazardır. E, bugün gidin Edirne cuma günü. Her yerde Bulgar Yunan vatandaşı. Geliyorlar, alışveriş yapıyorlar. Ya Edirne'deki esnaf e, dışarıdan gelen vatandaşlar sayesinde ayakta kalıyor. Ha, bizim paramız değerli olsa adam burada ne yapsın? Kendi parası burada değerli olduğu için buraya geliyor. Türk lirası daha değersiz olmuş oluyor.
kesinlikle.
Bizim fikrimiz bu yönde. Tabii ekonomist değiliz, ekonomiden çok anlayan insanlar değiliz ama halk olarak böyle düşünüyoruz yani.
Evet. Oldu, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun. İyi günler.